Dinlemez oğlum bizi. Baksana şundaki surata.
Ben konuşacağım valla.
Ne konuşuyorsun orada iblis? İşine bak.
Bunlar seninle konuşmak istiyorlar ama çekiniyorlar Halil Bey.
Ne varmış çekinecek?
Baba marketi satarsan bizi yok bil. Biz gidiyoruz abimle.
Satacağım. Hadi siz de gidin bakalım kolaysa.
Senin gücün o araziyi kapamaya yetmez baba.
Karışmayın siz öyle aklınızın ermediği işlere. Niye yetmiyormuş?
Bir kere de dinle şu çocukları ama Halil Bey. Belki düzgün bir şeyler söyleyecekler. Hep kafanın dikine gidiyorsun.
Ne oluyor Sultan Hanım? Sen de mi onlarla birlik oldun şimdi?
Öyle değil Halil Bey. Ben doğru konuşandan yanayım. Tutturdunuz bir Halil şehir, Halil şehir. Ne güzel para kazanıyorduk işte.
Bunun beş misli para kazanacağız Sultan Hanım. Bilmeden konuşma sen de.
Aman istemez. Az olsun temiz olsun. Halil şehrimiz eksikti zaten. Batacağız hep birlikte çok kazanalım derken.
Sen daha iyi bilirsin ama Halil Bey. Oralar mafyanın elindeymiş. Başınız belaya girer.
Hissen kadar konuşsan iblis.
Aa baba bak Halil amca. Karısı kasada oturuyor pembe pembe.
Alt. Görüyorum Dumkov. Hayırlı işler.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk teyzeciğim. Oturuyor musun öyle yumuşak yumuşak?
Buyursunlar efendim.
Rahatsız olma gözüm. Şu borcumuzu vermeye geldik.
Aman ustam ne acelesi var.
Olur mu canım, buyur. Aman bir daha da veresiye bir şey vermeyin o hayırsıza sakın.
<laughs> Tabii efendim. Siz ne derseniz o. Duydunuz mu?
Duyduk Halil Bey, duyduk.
Halis ne haber?
İyilik senden.
Fena değil.
Hüseyin amca nerede?
Ne yapacaksın Hüseyin amcayı şimdi?
Konuşacağım baba. Niye öyle söylemiş Ayşe yengeme?
Halt. Yeri değil burası şimdi. Biz konuşuruz.
Ne söylemiş ayol hayrola?
Ahlaksız teklif yapmış teyze.
Aa, bir yaşıma daha girdim. O nasıl söz öyle ayol? Tövbe tövbe.
Halt. Sana burası yeri değil demedim mi Dumkov?
Kıracağım boynuzunu. Nerede o?
Kır amca. Yapmasın bir daha Ayşe yengeme ahlaksız teklifler. Senin karına yapsalar güzel olur mu öyle pembe pembe?
Tüh oğlum sus. Bak hala konuşuyor.
Sağ olasın tertibim. Hı, sabahtan beri şöyle demli bir çay içmedik. Bakayım üç şekerli mi?
Üç Hüseyin abi, afiyet olsun.
Hmm. Yahu sizin o Ayşe Hanım neymiş be? Biz de kimsesiz diye kadını kataraklı ihtiyara kakalamaya çalışıyorduk. Her şeyi varmış. Üç dönüm arazisi.
Ağacı da var Hüseyin abi.
Başka? İneği öküzü falan da vardır Allah bilir bunun.
Olması lazım.
Oo daha ne?
Vallahi iki kocadan falan ayrılmış demem, onu ben bile düşünebilirim tertibim.
Olmaz Hüseyin abi. O istese bile amcam vermez.
Konuşalım bakalım. Vallahi aklım yattı. Biraz kilolu ama marifetli, temiz kadın. Yemeği de güzel. İffetli de maşallah. İki kocası da ölmüş ama pek bir şey sayılmaz.
Hah amcam geldi.
Oo, ustam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tertip nerede amca?
Nerede olacak? Oturdu dükkanın önüne Dumkov, mart kedileri gibi dileği bekliyor.
Kıza bir şey yapmasın amca.
Konuşma fazla, patlatırım ben seni. Kabahatinle otur. Ödedik borcunu Halil Efendi'ye. Hadi bir daha veresiye al bakayım bir şey. Onlara da söyledim.
Tertibim yok şimdi, amcan kızmakta haklı. Alacaksanız bir şey paranızla alın aslanım. Ustam otur otur, sinirlenme. Bak pembeyaz oldun. Tansiyonu falan yükselir Allah göstermesin. Cahil ne bilsin, düşünemiyor işte.
Sana kırgınım Hüseyin Efendi.
Ana bana mı? Ne yaptık ustam, bir hatamızı mı gördün?
Daha ne olacak? Çok ayıp vallahi. Neler söylemişsin bizim Ayşe Hanım'a?
Tövbe! Bir şey söylemedim vallahi ustam. Oradan buradan konuştuk. Hal hatır.
Bırak ya. Ne haline hatırı. Demediğini bırakmamışsın. Tam ahlaksızlık. Ben böyle şeylere tahammül edemem ha. Çık. Gelme bir daha buralara. Hatırını kırarım.
Şey vallahi yanlış anlaşıldı ustam. Yani hani neyse gideyim de sen bugün sinirlisin. Konuşuruz başka zaman.
Çık.